Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
İntihar
etti. Sabahın sultanı Seyahat Sayan'da bugün Emre Nurgül'den ayrıldıktan sonra yaşamdan son vermek istedi. Nurgül'ün Emre'den ayrılışı Emre'ye çok zor geldi.
Emre bu haberi
alır almaz adeta yıkılmıştı. Seda Sayan şok olmuştu. Nurgül, Emre'den artık yorulduğunu, bu ilişkiye devam edemeyeceğini, bu evliliğinde devam edemeyeceğini söyleyerek Emre'den ayrıldı. Emrecan ile kastetti, kalkıştı. Nazlı Hanım da Emre eve gittikten sonra Nazlı Hanım Emre'yi yalnız bıraktı. Emre odasına çekildi ve kapıyı kilitledi. Birkaç saat sonra Nazlı Hanım Emre'den haber almayınca odasına gitti.
Emre'yi biraz
seslendir. Emre cevap vermedi.
Emre bakar
mısın? Açar mısın kapıyı diye diye bir hal oldu nokta ama Emre'den ses seda çıkmıyor. Daha sonra kapıyı biraz yüklendi ama yine açamadı.
Hemen bir
çilingir çağırdı, çilingir geldi ve kapıyı açtı. Nazlı Hanım gördüğü sahne karşısında adeta donmuş kalmış ve şok olmuştu.
Emre bileğini kesmiş ve kan
için kanlar içerisinde yatıyordu.
Hemen
ağlayarak ebenin nabzını kontrol etti. Nabzı atıyordu. Fakat çok kan kaybetmişti.
Hemen bir
ambulans çağırarak doktora götürdüler.
Emre'nin
sağlık durumu iyi, haberlerini aldık ama bu ayrılık acısını nasıl dayanır bilinmez. Nurgül Emre'den keşke ayrılmasaydı.
Emre bu acıları
çekmeseydi nokta ama kaderi böyleymiş, bu aşkı acısına çekmek zorunda Emre. Alın yazısı ya illa çekilecek, kimi seni iyisiyle kimisine kötüsüyle Allah imtihan ediyor. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.